Türkiye versus Yunanistan. Türkiye öncelikle elli bin aktif askerlerini gönderdi. Bir gün sonra Türkiye'nin askerleri Yunanistan'a ulaştı. Türkiye ve Yunanistan çatışmaya başladılar. Yunanistan'ın başkentinde yirmi bin aktif asker gönderdi. Türkiye Yunanistan'ın gönderdiği yirmi bin askerini yendi. Yunanistan'a başka bir ülkeden on bin asker gönderdi. Tüm Avrupa Birliği Yunanistan'a yardım ediyor. Türkiye buna rağmen kazanıyor. Ve Türkiye Yunanistan'ın yarısını alıyor. Ve Türkiye Yunanistan'ın tamamını alıyor. Daha fazlası için beğen.